Yani çeksin dayı.
Yirmi nohut, iki de ekmek.
Abi yirmi abi.
Eyvallah amcam.
Teşekkür ediyorum. Buyurun lütfen.
Yirmi nohut, iki de ekmek.
Aç bir poşet bacım.
Yirmi altı çekmek.
Tamam.
Yeşili koyma.
Tamam. Şu nohudunuz. Bir tane mi iki tane mi?
İki tane.
Anne bak.
Evet oğlum, dur anneciğim.
Afiyet olsun. Buyurun lütfen.
Kırk ekmek.
Sıradaki. Oğlum sen sus, müşteriden konuşayım ben.
Nohut iki ekmek. Kırk nohut iki ekmek.
Hoş geldin. kırk nohut. Ustam buyur. Afiyet olsun. Bir mi?
Kırk nohut iki ekmek.
Bir poşet aç hemen yardımcı olayım usta.
Yarım duruma nasıl güzeldi.
Sus hele Mahmut, sus hele şimdi. O da sen yarım dürüm yediğin ekmek daha duruyor bak. O ekmekten istersen vereceğim sana. Yarısını. Çünkü heder olmasın. Bak kardeşim.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Buyurun lütfen.
Bir dürüm abi.
Hemen yapayım abi.
Bir durumun oldu.
Ücretini verdim.
İyi ettin abi. Bir poşet aç lütfen dürüm için. Her şey katayım abi dürümü ya. Sen söyle ustam.
Otuzda tabağa ver bir ekmek ya.
otuza tabağa ver bir ekmek.
Ekmek bir ekmek.
Oğlum videoya mı alıyorsun bizi?
Yok seni del beni.
Niye?
O arkadaşımla görüntülü konuşuyor. Tertip.
Bir görüntü değil mi?
Selam söyle selam.
Merhabalar. Oldu mu?
Ekmek istiyor musun?
Niye ekmek yok?
Aleyküm selam, aleyküm selam. Çavuş abi merhaba çavuş abi. Uğurlar olsun.
Çavuş abi ne vereyim?
Abi elli bir.
Sen söyle abi, şu sıradaki yakışıklı hızlı ol biraz. Ne kadar istiyorsun?
Abi dur, babam bana bir sıraya koydu da.
Yeşillik Turgay'da yeşilliği bol olsun enişte.
He? Tamam sen dinle.
Babası sıraya koydu.
Sen burada bekle, baban gelsin vereyim.
Ver abi bana. İki
Enişte.
kırk.
tane de ekmek ver abi abi.
Tamam hemen vereyim. Sen dinliyorum Çavuş abi.
Turgay'ın çok kanadı var.
Ha, aleykümselam.
Yeşilliği bol olmazsa bir yarısı parlasın.
Tamam. Tamam abi ayarlayak. Ayarlayak abi. Abi sen kırk nohut isteyen kardeşim. Abi poşet aç.
Evet abi.
Muhammed küçük kız hoş geldin. Ekmek kaç tane istiyorsun küçük kız?
İki tane.
İki tane. Oo.
Bir tane.
Hemen sana iki tane sıcak ekmek verelim o zaman. Afiyet olsun. Buyurun lütfen.
Dayı en az ne kadar olursa o kadar ver.
Sen ekmeği nereden aldın?
Aç poşeti kardeşim. Bu kadar yeter mi teyze oğlum?
Ha, iki kişilik zaten.
Tamam, tamam.
Ne kadar?
Muhammed abiden yirmi beş al oğlum. Bir poşet aç kardeşim sen de bana. Aha düştü oğlum.
Köye gelme.
Vallahi çağıran olursa gider abi.
Neden?
Çağıran olmasa nasıl gidelim?
Nerede kuru kuru? <laughs> otuz abi.
Sen söyle abim.
Bir de ekmek.
Muhammed oynama.
Bir tane de ekmek.
Bir poşet aç hemen yardımcı olayım kardeşim sana. Muhammed gel lütfen yerine, işine bak. Oğlum tam iş vakti kaçıyorsun ya.
Ya bağladı çayını içeceğiz. Ha evimiz de burası.
Ha. Geçen gün geçtik geçtik mezarlığa giderken sen de hemen oradan geçtik.
E niye vurga bak?
Ha. Diyor ki yorum dedi, sevgi dedi vurguya dedi. Çavuş abiyle ben dedim ayıp olur dedim.
Ya ayıbım var ayıp ayıp.
Vallahi ayıp olur dedim. Sen, sen kaç tane? İki tane abi.
Misafir kalır misafir ya.
Ya. Yoksa bir çay içmeye gelecektik size de.
Ya yemek yemek de yapar.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam, aleykümselam Ahmet Güzel.
Birader. Hele şu yağlı yerinden bir otuz çek.
Abi ya, abi sana boğaz altı dediğim yerden vereyim Ahmet abi. Ha. Sen, sen kıymatlısın yanımda biliyorsun.
Boğaz al.
Ben severim seni de.
Ne nakil? Seni hala, hala.
Ya dur dur bizi mahcup etme ya, dur ya.
Ya ne mahcubiyet ya, olur mu ya?
Zaten zaten dürümü yemişim. İki saattir sigara içmişim, kafam dönüyor.
Of. Ver şeyimi de.
Sen oğlum sen
Yeşillik ne kadar?
O az işte ver abi.
Tavanda mı geziyorsun?
Yeter.
Evet. Oo, bir de uğraşma.
Bir de ekmek salla.
Hemen abi, hemen abi.
Adamsın, adamsın sen.
Buyur abi.
Sıcak ya.
Evet ustam hoş geldin, söyle.
Abi elli liralık alayım.
Abi elli lira hemen vereyim hocam. Buna mı istiyorsun?
Evet.
Hocam yeni nohudumuz geliyor. İstersen iki dakika bekletirim.
Tamam bekleriz, sıkıntı yok.
İki dakika. Sen dinliyorum,
Bekler
Evet, biz de beraberiz, biz de
hoş geldin.
inşallah kıyamet koptu.
bekliyoruz.
Tamam sen de bekle. Çavuş sen poşeti yap çavuşum. Sana hemen sana hemen gerekeni yapayım çavuşum.
Ver, ver abiye ver.
Tamam Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Nohudun en güzel yeri çavuşun her zaman. Çavuş benim yanımda kıymetli.
Allah razı olsun. Ne diyeyim ben provaya gideyim ya işten gidelim.
Biz, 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 biz akrabayız senden ya.
Maşallah.
Sen sahip çıkmasan da ben sahip çıkarım yani sana.
Yo ben de çıkarım.
Ha, ha babana rahmet senin.
Muhammed. Niye vurga batı lan? Muhammed de var mı?
Yok Hiranur ben, bir de annesi vardı.
Vallahi mi?
Heh.
Ya niye orada enişte bekledi bekle.
Ona ben dedim ayıp olur dedim ya habersiz.
Ayıp olacak ne var ya? Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz. Evet hoş geldin.
Burada şaldan Allah kalın.
Ee, bacım buyur hoş geldin. otuz lira bir poşet aç Muhammed ablama.
Cuma abi görün, görünürde var mı nohut?
Abi bir dakika sonra burada say.
Var mı?
altmıştan elli, altmıştan sıfıra kadar indiğinde abi gelecek nohut. Az önce ocağın üstünden almışlar biliyor musun abi? Şimdiye gelmesi lazım. Bir dakikaya burada olması lazım abi.
Ya sen olmazsa bana ver ya.
Adiye geliyor geliyor. Adiye geliyor. Vicdansız adiye geliyor.
Nerede? Ya daha gözlük sana ben.
Sen göremezsin. Sen ben görürüm onu. Kaç kağıt peki?
Sen doğrusunu gel. Bana kırk fiyatlık ver ya.
Aç sen poşeti aç.
He ya.
Sen, sen acele edin.
Abi ben
Hoca sen sesini çıkarma hoca. Sana süper bir şey yapacağım.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ha, sen buna bakma. Ne yazmışım bak oraya, vakti kıymetli olanın değil, canı kıymetli olanların tercihi.
Evet.
on senedir tek hatamız müşteriyi bekletmek abi.
Ha. Abi yeşillik verme, baharat bol at sana zahmet.
Atarım, atarım abi. Ha böyle boğaz altı dediğim yerden verdim abi sana da.
Allah'ına kurban. Ha böyle bana böyle gel ha.
Ha.
Süpersin. Çok
Gel abi nohudu yiyip de beğenmedim diyen adam yanıma gelsin.
doğru söylüyorsun ha.
Yeşillik istemiyorsun sen.
Yo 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 yo.
Oğlum gel de kasaya bak, kasaya, kasaya.
Oğlum kasaya bak, Yaşar'a var mı yani?
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet.
Afiyet olsun.
Sen söyle akraba.
otuz ver abi.
Abi sende dervişlik var mı ya?
Ha?
Dervişlik var mı sende? Dervişlik, sofilik, hocalık.
Var.
Var değil mi? Çünkü kazanın dibini yemenden belli yani.
Var abi.
Kazanın dibini dervişler yer. Al gözü.
Bur Buradan okusam Adıyaman'dan ses.
Allah'ını seveyim senin, Allah'ını seveyim senin. Bu, bu kardeşiye de ara sıra dua et. Ahirden geçerken. Allah'ım kem gözden, pisten.
Hangi? Ha o konuda.
Ha ha. Evet abi. Hadiye gel.
Tamam.
Söyle kardeşim ne kadar seninki?
otuz nohut ver, üç de ekmek.
Evet. Tamam aç poşetini.
Parayı alsa mıydın ya?
Sen niye söylemedin lan kaç liralık senin? Babam geldiğinde verecek, alacağım diyor. Oğlum baban yabancı mı? Baban en eski müşterilerimden biri benim. Sen poşeti aç akraba. Sen bakma bu çocuğa. Aman okudun da en güzelini de sana yaptım ha. Of, balı, kaymağı, şekeri, bekmezi. Hepsi bunun içinde abi.
Yeşillik ver.
Yok sana yeşillik vermiyorum zaten. Motor olan var mı burada, motor olan? Üç ekmek istemiyor musun akraba?
He.
Aha bir. Ha bu da üç tane sıcak ekmek. Muhammed altmış al oğlum babiden. Babi yabancı der. Senden nerede?
Hadi kolay gelsin.
Yok yok hemen geleyim hadi. Ha, ha baba rahmet senin, dur dur. Ben var ya bunu okudu almaya İngiliz arabasından bile gittim. Bir kere İngiltere'den gelmişti. Direksiyon ters tarafta. Üstü açıktı. O arabadan gittim de skuterdan gitmedim. Ben şuraya kadar bırak hele ya. Sen, sen ben arkaya bineyim de beni skuterdan götür hele. Hadiye bak geliyor. Bir de skuterdan gideyim. Şu nohut almaya anasını satayım. Abi iki dakika. Saati olan baksın iki dakikaya buradayım. Çocuk terlik terlik geliyor. Ben kaça kaça geldim. Ya kardeşim. İngiliz arabasından olabilir. Abi tarafa bak lan. Olmaz mı? Ben nasıl yürürken kolay mı sürmesi bunu?
Var ya.
Tez oğlu el at, tez oğlu el at.
Gel hadi gel.
Hop. Muhammed.
Geç sen geç.
Gel yerden bir soğuk su al da gel. Eyvallah.
Tamam mı?
Abi. Muhammed yeşilliğe getir oğlum.
Cumali al şunu. Şu yeşili al hele, şunu al hele Cumali. Bakın buraya ya. Hocam sen söyle, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, elli liralık alayım.
Hemen. Bismillah.
Bir yeşillik alayım biraz.
Afiyet olsun.
Evet.
Şöyle yüz elli hocam.
Eyvallah.
Evet buyurun abim.
Otuz versene Cuma abi.
otuz mu?
Evet.
O köşeye çek oğlum, onu da üzerine koy. Ta köşeye, köşeye, köşeye. Heh. Bir poşet aç abi, otuz isteyen kardeşim. Afiyet olsun.
İki tane yirmilik.
Abi otuz abi senin. Abi da senin yeğenim. Bak abi da yüz de senin. Aç bir poşet. Hadi bismillah. Abi iki tane yirmilik. Ne bağırın ya? Sanki her gün gelip nohut alıyor ya.
Ya.
Nohut almaya gelmiyor, fırça atmaya geliyor sanki benim yanıma ya. Abi ikinci yirmilik koç. Ekmek istiyor musun? Tamam. Al bakalım.
Abi yağlısından baharatlısından otuzluk.
Hemen veriyorum hocam. Hoş geldin hocam.
Şimdi
Aç. Yağlı, baharatlı, doğru mu?
Baharat, baharatlı abi. Bir de ekmek sıcaksa ekmek alayım.
Sıcak hocam, sıcak sıcak. Bir tane mi istiyorsun?
Bir tane.
Oraya koy kırk liraya.
Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Buyurun lütfen sıradaki.
iki yirmi beşlik al.
İki yirmi beş.
iki yirmi beş. Aç bir poşet. Baban nerede la? Baban niye gelmedi bugün?
İşi var.
Geldi şeye gitti.
He, tamam. Oraya koy iki yirmi beşin parasını.
Oraya koy.
Al bir.
Koy.
Abi iki. Afiyet olsun. Hoca söyle hacı. İşte hacı.